Bir yer tutuyor Kur'an gerçeği itibariyle. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Adana'dan bir bayan izleyicimiz, hocam ben bir arayış içerisindeyim ve sizleri izliyorum. Biraz önce Fatiha suresinde yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz diye ben biliyordum. Ama az önce siz tefsirde senden mürşidimizi isteriz yazıyordu. Bu konuda kafam karıştı. Bana detaylı bir açıklama yapabilir misiniz diyor.
Tabi, tabi çok güzel.
Biz de izliyormuş inşallah.
Tabi tabi çok güzel inşallah. İşte böyle sualler. Şimdi İyyâke na'budu diyoruz. O zaman sadece sana kul oluruz. Demek ki başlangıç noktasında insanlar Allah'a kul değil. Nereden biliyoruz? Kur'an'ın bütünü içerisinde Yasin suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde. Allah Teala ezelde kalu bela gününde bizden ahd almış. Niçin? Şeytana kul olmakta, şeytana kul olmayacağımıza dair. Demek ki başlangıç noktasında insanlar şeytana kul. Şeytana kuldan murat ne muhterem izleyiciler? Allah Teala bize üç vücut vermiş. Ve evet görüldüğü gibi aslında şöyle bir şey, doğuştan vücutları o fizik beden, nefs ve şeytan üçlüsüyle birlikte. Bu şekilde değil. Bu doğuştan ruh yok. Ana rahminden bir insan doğduğu zaman dünyaya nasıl gelir? O slaytımızı gösterelim inşallah Teala. Fizik beden ve nefs söz konusu. Yani başında şeytan var. Allah Teala ruhu niçin veriyor bize? Şeytana kul olmaktan kurtulalım diye bize veriyor. Onun için Yasin suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde, evet bakın şimdi anda kardeşimiz söyledi. Diyelim ki hanımlardan bir tanesi de bu şekilde yine ikili olsun. Şu anda bir bey var, fizik beden ve nefs, arkasında şey, yani insanlar bu şekilde ana rahminden dünyaya geliyorlar. dokuz aylık bir şeyden sonra dünyaya geliyorlar. Ve eğer dünyada dünyaya gelir gelmez Allah Teala zatından ruh üfürüyor. Secde suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesine göre. Böylece o kişi hem fizik beden hem nefs hem ruhun sahibi oluyor. Şimdi Allah Teala ne diyor Yasin altmışta? Ey Ademoğulları, şeytana kul olmayın. O size apaçık bir düşmandır. Evet, şeytana kul olmayın. Demek ki herkes dünyaya şeytanın kulu olarak dünyaya geliyor. Ama Allah Teala tebliğci gönderiyor, şeytana kul olmayın. O size bir düşmandır. Ve bana kul olun, altmış birinci ayet-i kerime, bu sırat-ı müstakim üzerinde bulunmaktır.
Şimdi demek ki başlangıç noktasında herkes şeytanın kuludur. Ama Allah Teala kendinizi şeytana kul olmaktan kurtarın diyor.
Evet.
Bana kul olun diyor. Şimdi bir insanın kendisini şeytana kul olmaktan kurtarması, Allah'a kul olması söylediğim dizayn içinde ruhun talebine uyarak Allah'a ulaşmayı dilemesiyle gerçekleşir. Şimdi bir insan Allah'a ulaşmayı kalpten dilemiyorsa diliyle sabahtan akşama kadar İyyâke na'budu desin. O Allah'a kul değildir. O şeytanın kuludur. Şeytana kul olmaktan kendisini kurtarması için bakın ne yapıyor diyor Allah Teala. Zümer on yedi. Zümer suresinin on yedinci ayet-i kerimesinde. Onlar ki tağuta kul olmaktan içtinab ettiler. Demek ki insanlar Allah'a, şeytanın kulu ve şeytanın kulu olduğunun bilincindeler ve ona kul olmaktan kendilerini kurtarıyorlar. Neyle? Anâbu ilallahi, Allah'a ulaşmayı dileyerek. O zaman geliyor mürşid, devrin imamı insanlara tebliğ yapıyor. Allah'a ulaşmayı dileyin. Allah'a ulaşmayı dilemek bir insanın kendisini tağuta kul olmaktan kurtarması demektir. O zaman kimdir İyyâke na'budu diyen kişi? Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyen kişi. Eğer bir insan kalpten Allah'a ulaşmayı dilemezse o zaman o aslında tağutun kuludur. Sadece dilden ben sana kul olurum diyor. Fakat gerçekte o tağutun kuludur. Gelelim İyyâke nestaîn. İstianeyi sadece senden dileriz. Şimdi Allah Teala Nahl suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde mürşidin tayinin Allah'a ait olduğunu söylüyor. Yetmez. Allah Teala Maide suresinin on altıncı ayet-i kerimesinde Allah rızasına tabi olanları teslim yollarına ulaştırır diyor. O zaman sizin bir teslim yoluna ulaşabilmeniz için sizin mürşidinizi Allah'tan istemeniz lazım. Ancak Allah'ın gösterdiği mürşide tabi olursanız o zaman İyyâke nestaîn yerine gelmiş oluyor. Siz yardımı sadece kimden istemiş oluyorsunuz? Sadece Allah'tan. Mürşidinizi sadece Allah'tan istiyorsunuz. Kendiniz mürşid seçimine sahip, tek başınıza sahip değilsiniz. Yani mürşidin seçimi sizin elinizde değil. Mürşidi tayin eden Allah olması hasebiyle mürşidinizi, istianeyi sadece Allah'tan istiyorsunuz. Eğer siz Allah'ın gösterdiği mürşide tabiyseniz o zaman İyyâke nestaîn'i yerine getirmiş oluyorsunuz. Yoksa sadece dilden söylenen bir kelimeden başka bir şey olmaz. Dolayısıyla İyyâke na'budu diyen kişi kimdir? Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyen. İyyâke nestaîn diyen kişi kimdir? Allah'ın kendisi için tayin ettiği mürşidi hacet namazıyla Allah'tan soran kişidir. Şayet Allah'a ulaşmayı dilediyseniz, Allah'ın gösterdiği mürşidi tabi olduysanız o zaman bakın o mürşit ne yapıyor sizi? Ehdine sırat-ı müstakim altıncı ayet-i kerime. Fatiha'da sizi sırat-ı müstakime ulaştırıyor.
Evet, sizi sırat-ı müstakime ulaştırıyor. Ama dikkatle bakın, Allah'ın emrine isyan eden iblis de Allah'tan aldığı müsaade gereğince o da Araf on altıda sırat-ı müstakime oturmuş. Beni azdırmana yemin ederim ki senin sırat-ı müstakimine oturacağım. O da sırat-ı müstakime oturmuş. Şimdi sırat-ı müstakime oturan iblis Araf on yedide sağdan giriyor, soldan giriyor, önden giriyor, arkadan giriyor. Onların sırat-ı müstakime ulaşmasına mani oluyor. Kimi? Beni sırat-ı müstakime ulaştır diyen insanları sırat-ı müstakime ulaştırmamak için şeytan uğraşıyor. Fizik ötesinde o bizi görüyor, biz onu görmüyoruz. Ama kimde başarılı olamıyor? Sadece mürşidine tabi olan kişide şeytan başarılı olamıyor. Sadece mürşidine tabi olanları Allah sırat-ı müstakime ulaştırıyor. Mürşidine tabi olmayanlar şeytan engeline takılıyorlar. Fatiha yedi. Fatiha suresinin yedinci ayet-i kerimesinde Allah Teala ne diyor? Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Sırat-ı müstakime ulaşanlar başlarının üzerine devrin imamının ruhunu taşıyanlardır. Yani mürşide tabi olanlardır. Şeytan engeline takılanlar kimler? Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Şeytan engeline takılanlar Allah'a ulaşmayı dilemeyen, belki Fatiha yedi ile Fatiha beşi yan yana, bütün bunları devreden çıkartalım, kardeşimiz çok iyi anlasın diye göstermek istiyorum. Evet bakın, şimdi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'i yerine getirenler başlarını Fatiha yedide üzerine Allah'ın nimet verdiği kişilerdir. Şeytan engeline takılanlar, onlar kimlerdir? Onlar Allah'a ulaşmayı dilemeyen, yani İyyâke na'budu'yu yerine getirmeyen, şeytana kul olmaktan kendisini kurtarmayan ve İyyâke nesta'in'i yerine getirmeyen, hacet namazı ile mürşidini Allah'tan sormayan kişi şeytan engeline takılıyor. İyyâke na'budu'yu yerine getirmeyen kişi burada dalindir. Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişi. İyyâke nesta'in'i yerine getirmeyen kişi burada kimdir? Allah'ın gadab duyduğu kişi. O zaman görüyorsunuz ki ayetler arasında müthiş bir nurani rabıta var, nurani bağlılık var. Ayetleri kendi kendinize değil, kalpten ulaşmayı diledikten sonra Allah'ın sizin için tayin ettiği mürşide tabi olacaksınız. Neye benziyor? Siz hastasınız ama gidip tıp kitaplarını okuyorsunuz kendi kendinize. Ben kendimi tedavi ederim diyorsunuz. Olur mu böyle şey? Halbuki hastaysanız mutlaka o tıp kitaplarını okuyan ve mezuniyet diplomasını alan, pratik hayatta da o tatbikatı yapan kişiye sizin ulaşmanız lazım. İşte mürşit odur. Mürşit Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş, Yedi safhasıyla yaşamış olan kişidir. O zaman siz Kur'an'ı kimden öğreneceksiniz? Yedi safhasıyla öğrenen ve yaşayan mürşitten öğreneceksiniz. Aksi takdirde tamam ben de Kur'an-ı Kerim'i Alif Ba'dan biliyorum, ben de kendi kendime reçete yazarım dediğiniz an, o zaman kendi kendinize yaptığınız reçete ölçüye uygun değilse, ifrat ve tefrite gidiyorsanız, o sizi şifaya kavuşturmak yerine tam tersi zehirleyip sizi öbür tarafa gönderebilir. Allah Teala bunu önlemini almış Kur'an-ı Kerim'de. O zaman İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'i çok iyi anlamak lazım. Kur'an'ın bütünü içerisinde. Allah razı olsun. Evet, İyyâke nestaîn deyince onlar mürşitlerini Allah'tan isteyenlerdir. Bilirler ki mürşidi tayin eden Allah'tır. Hacet namazı ile mürşidini kim Allah'tan istiyorsa o İyyâke nestaîn'i yerine getiriyor. İyyâke na'budu kim kalpten Allah'a ulaşmayı diliyorsa o şeytana kul olmaktan kendisini kurtarmış, Allah'a kul olan birisidir. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Belçika'dan telefonumuz var. Erol Bey hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Buyurun lütfen.
Hayırlı akşamlar.
Erol Bey buyurun.
Hocam size ben